on dokuzuncu ayı eyvallah. Her gün yayınlara başlıyor musun artık? Vallahi hayat kadar kısmet yani. Şimdi ben başlıyorum diyorum, ondan sonra bir şey oluyor. Neyse. Bu kimden gelmiş? Zibalba'dan.
Oh, you touch my tra-la-la. Mmm, my ding-ding-dong.
Ne oluyor amına koyayım?
Volkan koş, makaka geldi.
Anlatacağım sonra onu Mert'e vereceğim. İçeride bir tane ayı var da. O yiyecek onu.
Ananı sikeyim, I Q'm yere düştü. Oo! Oğlum! Çocuk gündelik fizik kurallarından haberdar değil. No, aa, aa. Hemen chatten bir una spam'i alalım.
Goodbye my friend, you have been the one.
Hani özür dilerim. Hani diyor çıktı. Asikiyim. Hani kaba gitti.
Şuna çok şaşırmıştım ben, görüyor musunuz mu? İlk gördüğümde çok şaşırmıştım. Vallahi iki bin on üç yılında bu oyun çıktığında Temmuz on yedide mi ne çıkmıştı? Temmuz on beş miydi neydi o, öyle bir şey de çıkmıştı. Temmuz on beş miydi?
Ulan siktir oyunu!
Isaac Bey.
İyi veya kötü yorum yapmıyorum arkadaşlar. Çünkü Twitch'ten silmeye çalıştığım insanlardan birisi söylediğine göre. E, o yüzden ben yorum yapmayayım. Kapalı kapılar ardından e, saldırılarımıza devam edelim.
iki T L gönderip Şükrü sana çok hayranlık duyuyorum. Gerçekten çok seviyorum. Herkesi anlayabilen, her olaya düzgün bakabilen mükemmel bir adamsın. Seni nasıl ki?
Ben de dedim Şükrü'ye kim bu kadar iltifat eder ya? Ben bu akşam ben atacağım Şükrü'ye. Ama sonunda sikmesiz.
Bak R P yapmıyorum. R P yapmıyorum.
Hakkına gitmişti ya.
Ozan sen de fırladın değil mi?
Oo, la la la. <laughs> Kalbimizi delen o bakış. Kalbimizi delen bakış.
Ölüm müthiş bir ayırıcı ve olağanüstü bir nasihatçı aslında.
Abi niye bu kadar uğraştın ya?
Ama son nefeste çok geç kalmış bir nasihatçı değil mi?
<laughs> Sikimle uğraşmış ya.
Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla.
Ya. Çarpamaz diye düşündüm, çarptı ya.
Şunu ben yapsam kolsuz orospu çocuğu spamlenirdi chatten ya. Nasıl indiremedin arabadaki adamları? Nasıl indiremedin?
Üf.
Bak bak bak. Bomba atan bir pizza katı mıdır? Kat kat kat. Katsana mal. At oğlum. Aslı carrağıydı. Cırtık. E ben aman beni de öldürdü.
Kim lan bu?
Seviye iki mine ondan olacağım dedim.
Seviye üç olacak.
Neyse una spamleyin.
Sen.
Ama yatmadı para.
Lirayı hak etti şu anda.
Help me! Help me!
Ebenin amı.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Yalnız oyunda <laughs> hata var abi. Mallar nasıl devrilmedi? Arkada bak şey taşımıyor mu abi? Çift raylı araba falan var içinde. Yan yatsan devrilir yani. Ebenin amı artık.
Tamam. Tamam.
Aa amına kodumun Jägerman'ı. İçinde benim olmadığım videoyu izletiyorsun bana. Amcık izlemiyorum artık seni. Böyle yapmam gerekiyormuş. Müzisyen söyledi. Abi dedi o videoları izleyeceksin dedi. Kendi sahnende çok